Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz bugün canlı yayındaydık. Canlı yayın esnasında P U B G Mobile'da gerçekten emülatör kanalında herkesin başına musallat olmuş ciddi bir sorunun neyden kaynaklandığını bulduk arkadaşlar ve bunu hemen sizinle paylaşmak istedik. Burada rank kasmıyoruz. Normal bir Erangel maçındayız arkadaşlar ve burada e, Pochinki'ye atladık arkadaşlar. Pochinki'ye atladıktan sonra ben şu şekilde oynuyorum. E, hepiniz biliyorsunuz ki e, oyun esnasında arkadaşlar silah mouse'un topuyla değiştiremiyoruz. Bir şey oldu oyuna ve değiştiremiyoruz arkadaşlar. Bu niye böyle oldu bilmiyorum. Şu an düzelecek herhalde. Şimdi arkadaşlar bu sorunun niye olduğunu ben buldum. Ve denedim. Bakın izleyin. Buyurun. Siz de izleyerek görün. Bakın şu an mesela mouse'un topuyla silahı değiştirebiliyorum. Siz de değiştirebiliyorsunuz.
Nani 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 nani.
Geziyorum burada. Bakın bir çanta aldım.
Burada beş elli altı var. Tek bir şeyler var.
Şimdi silah gitti. Gördünüz mü? Çantayı aldığım anda silah gidiyor arkadaşlar. Yani mouse'un topu artık çevirseniz de silahı değiştirmiyor.
Bak gitti yine gitti. Çanta alınca gidiyor bu ya.
Bakın çantayı attım, düzeldi.
Aa aynen. Çanta alınca gidiyor abi.
Gördünüz mü? Çanta. Bir seviye çanta aldığınızda bu gidiyor arkadaşlar.
Aa evet. Oyunun bug'ını çözdük arkadaşlar.
İki seviyeyi denemedim.
Bak.
Bakın şimdi izleyin.
Çanta alınca gidiyor abi. Aa ben oyunun bug'ını çözdüm. Bu bir, bir kere daha olmuştu.
Bu bir kere daha olmuştu.
üç seviye çanta alınca falan gidiyor bu. Ya da iki seviye mi, üç seviye mi?
Önceden de üç seviye alınca gidiyordu.
Bir seviye çantada silah gidiyor.
Şimdi bir seviye alınca gidiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar oyunun şu mouse'la şu an bakın e, gideceğim şimdi üç seviye buluyorum şurada.
Haberiniz olsun. Ee,
üç seviye bulduğum zaman hiçbir sorun yaşamıyorum. Bakın buraya geleyim. Burada üç seviye çanta buluyorum. üç seviye bulduktan sonra sorun tamamen çözülüyor arkadaşlar.
Şimdi bakın şu an çantasız geziyorum.
Devam ki.
Bir seviyeleri almıyorum.
Bak şu an silahları istediğim gibi mouse'la değiştirebiliyorum.
Hiçbir sorun yaşamıyorum.
Sonunda çözdüm ya. Yemin ederim kaç gündür bunu arıyorum var ya.
Kanser olmuştum.
Aa, üç seviyede yapacak mı acaba?
üç seviye buldum.
Aa bak üç seviyede yapmıyor.
Evet.
Çok iyi.
üç seviye çantada kesinlikle yapmıyor arkadaşlar.
üç seviye çantada arkadaşlar sorun olmuyor. Çantanız bir seviye ise silah değişmiyor arkadaşlar.
Ee, ikiyi denemedim. Deneyen arkadaşlar olursa e, gördüğünüz gibi ben oyunda çözdüm arkadaşlar.
Yani ben de şu an bunu oyunda çözdüm. Size de içerik olarak atacağım.
Yani aklıma geldi çünkü bundan e, birkaç sezon öncesinde de üç seviye alınca oluyordu biliyorsunuz. Ee, orada da dikkatimi çekti. Sürekli silahı hani al bırak al bırak yapıyordum. Mouse topunu ileri geri çevirince birinci silah ikinci silah değişiyor ya. Ben böyle alışmışım. Benim gibi alışan diğer insanlar da vardır muhakkak. Onlara faydalı olması için bu videoyu çekiyorum. İnşallah hani e, faydalı olur. Güzel bir içerik olur. Yani video kalitesi YouTube'dan canlı yayın videolarından aldığım için e, buradan siz de izleyebilirsiniz. İzlerseniz de çok mutlu olurum. Bana destek olmuş olursunuz. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Kanalımda diğer videolar da var.
Arkadaşlar e, canlı yayında çözmüş oldum. E, siz de iki seviyeye bir bakın. İki seviyede de düzgün mü değil mi yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Hepinize iyi oyunlar olsun. Allah'a emanet olun. Seviniyorsunuz. Çok teşekkür ederim.